Azade Hanım geldik. Dayanın lütfen. Geldik. Ben size yardım getireceğim. Tamam. Yapma.
Gerisi nerede?
Kim?
Bu sabah karımın ve çocuğumun bulunduğu evi kurşunlayan adamların gerisi nerede?
Hepsi öldü.
Kim yaptı?
Baybars.
Sen de orada mıydın? Bir sen kaldın yani.
Azade Hanım arabada. Durum bildiğin gibi değil.
Durum değil. Senin silahından çıkan kurşun benim oğluma gelebilirdi. Konu benim için burada kapandı. Hayret, sen nasıl oldu kaçmadın Azade Hanım? Hem kadın hem yaralı. Ben sana nasıl sıkacağım şimdi?
Çetin.
He?
Çetin'e götür beni.
Çetin, aç kapıyı Kartal ben.
Azade? Lan oğlum sana Azade'ye dokunma dedim.
Ben bir şey yapmadım.
Kurtar beni.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Halam evde değil mi?
Evde.
Heh. Halam.
Aa, hoş geldin.
Hoş buldum. Hı.
Yüzün pek bir gülüyor. Hayırdır?
Yani keyfimiz yerinde ya böyle çıtırdan.
Hmm.
Baybars Bey bizzat çağırdı biliyor musun?
Hı hı.
Sonunda geliyoruz ya hak ettiğimiz yere yavaş yavaş. Bak Kartal'ın da hapisten çıkması çok işime yaradı ha benim.
O ne demek?
Yani işte gözünü kan bürümüş. Herkesi tek tek harcıyor. Ben de ona bu konuda destek atıyorum. O farkında değil ama ben de onun işlerini kolaylaştırıyorum ha.
Sen bir menfaatin olmadan kimsenin işini kolaylaştırmazsın Şahin.
Yani Azade de biterse Baybars Bey'in yanında yöresinde güveneceği bir insan bile kalmayacak.
Hmm. Bütün işlere sen bakacaksın. Baybars'ın veliahtı sen olacaksın değil mi?
Kısmet işte halam. Beni buldu.
Kısmet.
Dinliyorum.
Azade Hanım için aradım. Bir otele geldi. Kime geldiğini öğrenmek için bir iki bağlantımı kullandım. Çetin Bey burada kalıyormuş. Yani arabadaki o değilmiş.
Kimmiş?
Kartal. Bu arada Azade'nin adamı vardı ya, Necat.
Evet.
Otoparkta ölü buldum.
Tamam. Sen takip etmeye devam et. Gelişmelerden beni de haberdar edin.
Allah var yukarıda. Biz seni bayağı hafife almışız be Şahin. Zehir gibi çalışıyormuş kafan.
Ne diyeyim ben şimdi halam sana ya? Vallahi Kartal'ın peşine takıldın o kadar yıl. O yıllarına yan yani halam, ne diyeyim ben sana? Ne diyeyim ben size?
Şişt, toparlan geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bize biraz müsaade eder misin Neriman?
Bir sorun mu var?
Azade Çetin'e sığınmış. Kartal da yanlarındaymış.
O zaman ihanet ettiği kesinleşti yani.
Azade eğer gerçekten bana ihanet ettiyse şimdi hayatta kalmak için açıktan açığa saldıracak. Yarın fabrikada olacağımızı biliyorlar.
O kadarını yapar mı?
Neden olmasın? Ama eğer yaparsa yarın Efe, Çetin ve Kartal kendi ayaklarıyla gelecekler.
Benden yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Hazırlıklı ol.
Tamam, söylerim ben çocuklara. Hazırlanırız.
Onu kastetmedim. Abini kaybetmeye hazırlıklı ol. Neriman çok duygusal. Bunu kaldırabileceğini sanmıyorum. Ama tabii Kartal'ı durdurabilmenin de başka bir yolu yok. Belli.
Endişelenecek bir şey yok Çetin Bey. Kendini toparlaması biraz vakit alır ama iyileşecek. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben doktorları geçireyim, gelirim.
Çetin bak. Senin hayatta sevdiğin kimse olmayabilir. Seni seven kimse de olmayabilir ki bunda şaşılacak bir şey yok. Ama benim korumam gereken sevdiğim insanlar var. Tamam?
Ne o? Oyun arkadaşımı kaybedeceğim diye mi korkuyorsun? Sen bayağı korkmuşsun.
Yani bu anı yaşayacağımı hiç düşünmezdim.
Hangi anı?
Ne bileyim. Seni kaybetme ihtimalimin olduğu bir an.
Pek inandırıcı gelmeyebilir ama ben de herkes gibi sıradan bir ölümlüyüm.
Ölümlü olduğun doğru. Ama kesinlikle sıradan değilsin.
Sen bayağı duygusallaşmışsın.
Sadece seninleyken. O da çok nadir biliyorsun. Azade. Birbirimize daha çok vakit ayırmalıydık.
Daha az kavga etmeliydik.
Birbirimize daha az yalan söylemeliydik.
Birbirimizi daha az aldatmalıydık.
Liste uzun.
Eğer gelecekte de bu listenin uzamasını istiyorsan bana yardım etmen gerektiğinin farkındasın değil mi?
Baybars yaptı bunu değil mi? Peki nasıl Azade? Sen açık vermezdin.
Birini hafife aldım.
Kim?
Şahin. Ben de çok şaşırdım. Çok sinsi bir adam. Ama yaptıklarının hesabını verecek. Tabii sen, Kartal ve Efe benim size yardım etmeme izin verirseniz. Hırs. Kardeşim maalesef bu konuda senden daha vahşi. Senin en azından sınırların var. Onun yok.
E ne demeye durdunuz o zaman arkasında?
Benim onun varlığından bile haberim yoktu. Bir gün Baybars'la toplantıya beraber geldi. Ki o zamanlar, yani üç sene önce Baybars'ın şoförü bile olabilecek bir tip değildi yani. Hali, tavrı, üstü başı.
Benim gibi yani. Hı?
Evet. Evet. Ama hızla yükseldi. Baybars'ın yanından hiç ayrılmadı. Nasıl bu kadar yakınına girdi hala anlayabilmiş değilim.
Benim bir fikrim var aslında.
Nedir?
Nerman Hanım.
Baybars'ın yanında bir kadın olduğunu duymuştum ama hiç görmedim.
Şeytan görsün yüzünü. Aile olmuşlar, benim ailemi parçalıyorlar.
Vallahi neyi neden yapıyor bilmem ama Şahin düşündüğümden de güçlü. Ve Baybars yanında olduğu sürece de onu yok etmek çok zor.
Kendi kardeşimize sıkacak halimiz yok.
O sana acımıyor ama.
Peki sen bize nasıl yardımcı olabilirsin Azade?
Yarın Korkmaz'ın silahlarının sevkiyatı vardı. Korkmaz öldü. Beni de gözden çıkardıklarına göre bu işi Şahin yapacak. Ama Baybars ona hemen güvenmez. Mutlaka orada olacaktır. Alıcılarla birinin muhatap olması gerekiyor çünkü.
Yanında yöresinde güveneceği kimse kalmadı yani.
Aslında bir oğlu var yurt dışında.
Hmm, bildim. Şu Bahar'ı evlendirmek istedikleri o.
Evet. Ama onu kimse görmedi ki.
Zaten şeytan görsün onun yüzünü.
Sen onu tanıyor musun ki?
Yo. Baybars'ın oğlu olduğuna göre ondan bir farkı yoktur.
Şu sevkiyat mıdır, teslimat mıdır nedir organize et. Adam direkt karşısına çıkıp işini orada bitirelim.
Ne yapacaksın? Mahalleni arkana alıp uluslararası yasa dışı bir örgüte baskın mı yapacaksın?
Yok. Mahalleli falan yok artık. Ha işte bir Çetin, bir ben. Bir de hangi itin dediğini bilmediğimiz Efe Bey.
Açmıyor mu?
Ama döner nasıl olsa. Sen ne biliyorsan bize onu anlat.
Güya hizmetçi var bu evde. Hoş geldin. Çok sık gelmeye başladın. Bizi mi özlüyorsun?
Dedim sana halam bundan sonra böyle. Baybars Bey yok mu?
Ne işin var gene onunla?
Sen arabada bekle.
Görüşürüz halam.
Nereye gidiyorsun?
Artık daha fazla soru sorma Neriman. Seni üzmek istemiyorum.
İşte bu Azade de böyle yaralı hayvan gibi kapıya gelince oturdu her şeyi anlattı. Oğlum kim anlatıyorsun? Efe Bey dinlemiyor mu?
Ha, geçmiş olsun ya. İyi miymiş durumu?
İyi iyi. Daha iyi olacak. Kapısına da iki tane adam bıraktım.
Ee, bir Azade'yi korumadığımız kaldıydı.
Onun sayesinde Baybars'ı yakalayacağız. Farkındasın değil mi?
İyi tamam bir şey demedik. Azade de bunun kıymetlisi sanki. Efendim?
Kartal, oğlum. Sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Kim?
Sahtekarın biri.
Arıyorlar, sürekli arıyorlar. Sürekli bir dolandırıcı, sahtekar. Engelle numarayı. Hı. Bak şimdi de sıra bende. Efendim?
Sakın kapatma.
Dinliyorum Neriman Hanım.
Nereden tanıyor bu seni? Hı? Neden arıyor?
Kartal ver şu telefonu.
Hayır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya buralarda bir şikel cami vardı. Buralarda söylediler ama. He? Caminin yerini nereden bileceğim?
Beni koruyun.
Çetin.
Gir. Çok güzel. Kapana kısıldık.
Bu da planın bir parçası mıydı?
Tam olarak değil. Ama bazen kervan yolda dizilir.
Düzülür olacak o. Kervan yolda düzülür.
He?
Düzülür.
Ulan dışarıda bir ordu var bizi. Ya neyi tartışıyorsunuz ya?
Sıksınlar ya. Çelik kapı. Bir şey olmaz. Ne kadar sürer içeri girmeleri?
Ne bileyim lan ben, sen değil misin bilen?
Tamam ya, relax, bir şey yok. Bulacağız bir yolunu.
Her an içeri girebilir ha.
Yapacak başka bir şeyimiz de yok.
He. Tek çıkış burası. He?
Al. Beyler içimde kalmasın. Sizi tanımak.
Bir mukabele Çetin.
Bir mukabele Çetin'ciğim.
Geldiler.
Oğlum ver şunu. Beni bile aradığına göre hayati bir mesele. Baybars'tan bulmuştur numaramı. Yanında değil mi? Bir şey var belli. Belki hayatımızı tehlikeye atıyorsun. Ver şu telefonu. Ver. Dinliyorum Neriman Hanım.
Nereye gidiyorsanız hemen geri dönün. Baybars size tuzak kuracak.
Hacım, içeri kartal girip Zümrüt Anka çıkmış mübarek.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam Mesud'um. Ve tabii ki saz arkadaşları.
Gelmiş geçmiş olsun Kartalım.
Eyvallah. Geçiyor yavaş yavaş. Bizim yüzümüzden senin de canını sıkmışlar, kusurumuza bakma.
Kurban olsun sana yediğim o kurşun.
Eyvallah.
Özledik be Kartalım.
Bir mukabele.
Dur bakayım sana. Saçlar değişmiş ama. Heybet aynı.
Eyvallah.
Arkadaş içeri girdiğinden beri ne neşesi kaldı ne rengi kaldı hayatımızın be. Tekrar hoş geldin.
Hoş gördük Mesut, hoş gördük. Sağ ol, Allah razı olsun. Bir telefonumuzla kalktın geldin. Kalabalık da gelmişsin. Eksik olmayın beyler, sağ olun.
O ne demek Kartalım? Ayrıca Mesut olmadan aksiyonun tadı olur mu?
Olmaz.
Ki kardeşim dememişsin. O kartal görünümlü Şahin itinden mekanımı geri almışsın. E ben bunun altında kalır mıyım? Ne demişler? Borç yiğidin kamçısıdır.
Orada dur. Öyle borç morç yok. Dostlar arasında öyle şey olmaz.
Eyvallah.
Eyvallah.
Değmesin yağlı boya. Biz herifi sağ bırakıyoruz, o kaçmaya çalışıyor. Geç lan şöyle.
Bu bizim posta güvercinimiz. Şu arka tarafta içi zehir dolu bir oda var. Siz oraya bir ilgilenin, bu bende.
Eyvallah.
Taylan, Ferhat, Gökhan.
İndir lan ellerini. Şimdi Baybars abine git. De ki biz bu tuzağa bile bile buraya geldik. Çünkü bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Asıl Baybars gibiler bu dünyada bizden korksun.